on iki Eylül darbesinden etkilenen Türkiye'deki Ermenilerin yaşadıkları kitaba dönüştü. Serdar Korucu on iki Eylül döneminde Ermeniler kitabında ilk kez yayınlanan belgeler ve tanıkları bir araya getirdi.
Ben bir Ermeni olarak hayatımda hiçbir suç işlemedim ben bu ülkede. Hiçbir terör örgütüyle bir işim olmadı. Hiç adam öldürmedim, adam da dövmedim, dayak da yemedim. Hiçbir şeye girmedim. Beni aldılar on iki Eylül'de götürdüler.
on iki Eylül darbesi döneminde gözaltına alınan ve işkenceye uğrayanlar arasında Türkiye'deki Ermeniler de vardı. Yaşadıkları gazeteci Serdar Korucu'nun kaleminden kitaba dönüştü.
Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu.
on iki Eylül darbesi refah ve mutluluk sağlama iddiasıyla geldi ama tam tersini yaptı. Karanlık bir dönem başlattı. Bundan etkilenenler arasında çok fazla kesim vardı ama bugüne kadar en az konuşulanı Türkiye'deki Ermeni toplumu oldu.
Serdar Korucu, Aras Yayıncılık'tan çıkan ve öncesiyle sonrasıyla on iki Eylül döneminde Ermeniler, Olaylar, Tanıklıklar adını taşıyan kitap çalışmasında hem geniş bir arşiv taraması yaptı hem de o dönemi yaşayanlarla görüştü.
Sabah akşam bana sekiz gün bir hücrede tuvalette arkadaşlar. Bakınız tuvalette, askeri bir kışlada tuvaletlerden bozma hücreler yapmışlardı. Başka on bir tane daha Ermeni başka bir nedenle toplamışlardı.
Hrant Dink'in de aralarında bulunduğu Türkiye'deki Ermeni toplumundan pek çok isim gözaltına alınmış, büyük bölümü de işkence görmüştü. Kitapta bu soruşturmaların ayrıntıları ve isimler de ilk kez yer alıyor ve bu isimlerin yakınları da o dönem yaşadıkları korkuları ilk kez kitapta paylaştı.